Radon gazının yani Düzce için de önemli bir etken olduğunu düşünüyorum. Çünkü belli aralıklarla deprem oluyor. Bu deprem binalarda bir takım çatlaklara sebebiyet veriyor. Radon gazı ile akciğer kanseri arasında doğrudan bir ilişki bulunmaktadır. Amerika'da yapılmış olan çalışmalarda yüz tane akciğer kanser hastasının iki tanesinin sebebinin radon gazı olduğunu biliyoruz. Ülkemizde bu konuda yapılmış saha çalışmaları yok ama depremlerin yaşandığı şehirlerde bir de yeraltı sularının yoğun bir şekilde kullanılmış olduğu yerlerde ev ortamlarına radon gazının daha yüksek oranda olduğunu biliyoruz. Özellikle bodrum katı olan evlerde eğer deprem nedeniyle çatlak oluşmuşsa eğer bu evlerin sık bir şekilde havalandırılarak bu radon gazından korunulması gerektiğini ben tavsiye ediyorum. Özellikle Düzce'de yaşadığımız için burada da belirli aralıklarla deprem oluyor. Yakın zamanda da bir deprem oldu. Bodrum katı var ise eğer e, muhakkak bu evlerin duvarlarına çatlaklar varsa evleri sık sık havalandırmalarını, e, mümkün mertebe ev içinde e, yeraltı suyu kullanmamalarını, kuyu suyu kullanmamalarını özellikle tavsiye ediyorum.
Birden bize.